Sıradaki şarkıya yakın zamanda Demet Akalın ve Özcan Deniz sesleriyle hayat vermişti efendim. Kısa zamanda büyük beğeni toplayan ve Demet Akalın'ın da son albümünde yer alan, sözü Günay Çoban'a, bestesi Niran Ünsal'a ait olan Nasip Değilmiş adlı şarkıyı seslendirmek üzere İsmail ve Pınar geliyor.
İsmail pozitif, çok pozitif çocuk, çok seviyorum. Sahneye çıkacağız, ayrılık şarkısı okuyacağız zaten. Gülerek mi okuyacağız onu ben de bilmiyorum çünkü İsmail gülerek söylediği için şarkıyı.
Her seferinde gülerim yani. Bu hafta bir ayrılık şarkısı okuyoruz Pınar'la birlikte. Ben de genelde her bir şarkıyı okuduğumda yani gülüyorum gibi yani. İnşallah bu hafta da ayrılık şarkısı olduğu için gülmemeye çalışırım.
Oğlum 8 yaşında, İsmi Onur Ada. Babaannesiyle dedesiyle yaşıyor. Bir de ben şimdi sürekli çalıştığım için ayrı kalıyoruz. İşte bu haftadan sonra hemen alacağım onu, böyle sıkı sıkı sarılıp uyumak <laughs> istiyorum. Tek isteğim o. Ay şimdi ondan konu açılınca biraz şey oldum. Canım oğlum, ben bu şarkıyı senin için söylüyorum. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Vay vay vay.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tüylerim diken diken oldu.
İsmail. Allah cezanı verecek, alem sana gülecek.
Efendim.
Bana bu ettiklerini. Abi nasıl okudun? Sinirlerimi bozdun.
Elimden geleni yaptım işte hocam.
Evet sen.
Ay zaten gerçekten çok sinir bozucu bir şarkı. Sene 2005 falan Ulus'ta oturuyorum o zaman. Niran Ünsal telefon açtı ve bu şarkıyı okudu. O zaman da daha yeni yeni böyle hani kıpırdanmaya başlıyorum. Ortaç bir tane şarkı vermiş. Bittim böyle gayet hani kendime güvenim gelmiş falan. Bir şarkı yaptım sana dedi. Günay'la dedi. Çok güzel dedi. Niran okudu. Ay kaç para dedim. <laughs> O zaman kendim yapıyordum albümü. Kısmet olmamıştı o zaman okumaya. Yıllar sonra Özcan Deniz okudu. Çok da güzel okudu. Ve Özcan'la tek bir mesaj attım. Ay ucuna acaba bir bağırsan mı dedim. Sen oku, ben gelince bir şeyler yapacağım dedi. O okudu. Ben böyle fenalaştım stüdyoda. Selim Çaldıran'ın stüdyosunda. Yalnız o kadar güzel okuyorsun ki gerçekten çok sinir bozucu bir sesin var.
Zaten şarkı çok duygulu bir şarkı be hocam be. Çok duygulu, çok güzel.
Vallahi sevgili Niran Ünsal ve Günay Çoban'ın yani çok çok arada çıkacak çok büyük şarkılardan bir şarkı.
Kim yazdıysa bu şarkıyı yani.
Çünkü insanın böyle en şey hücrelerine bile hitap ediyor. İnanılmaz güzel bir şarkı. Tabii yıllar sonra bu albümde okuduk. Siz de çok güzel okudunuz. Keşke sen biraz daha az name yapsaydın.
Teşekkür ederiz.
Şarkı o kadar büyük ki çünkü. Böyle okusam bile...
Bayıldım ben namelerine, bayıldım.
Ama yani İsmail çok kötü bir sesin var ya.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Çok fenasın ya. Ağlattın beni akşam akşam şimdi.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun çocuklar. Demet'in puanını ben de merak ediyorum. Bugün hakikaten herkese bir şey olmuş olabilir. Yani
Sana bir şey olmuş Sinan'ın dediği gibi. <laughs>
Pınar, ben böyle güzel nameyi yapan, böyle güzel bir şarkıda doğru yerlerde doğru namelere dokunan, yani bu hafta sen Pınar değilsin. Eğer sen gerçek Pınar'san, <laughs> eğer sen gerçek Pınar'san ablacığım, bundan önce izlediğimiz 2 haftadaki Pınar, küçük Pınar. Sen hakikaten büyüdün bu gece gözümde. İsmail'e lafım dahi yok. Doğru şarkıyı seçmiş, doğru şarkıda eşlik etmiş sana.
Sağ olun hocam.
Bu arada şefimiz ilk defa bu gece papyonunu taktı ve ayağa kalkarak orkestrayı yönetti.
Onur'a da büyük bir alkış.
Muhteşem beğendim.
Aynen.
Evet hocam ya, ayağa kalk sonra bak bıdı bıdı sonra ihale bize patlıyor yani, rica edeceğim.
Hocam şurada çünkü sosyal medyada galiba eleştiri aldı.
<laughs>
Ben de okudum. Oturan ve ut çalan şef olur mu diye. İsterse mızıka çalsın. Eğer bilgisi ve lügatı, ansiklopedisi genişse tabii ki olur. Şu son şarkının ilk şarkının girişinde ne yaptığını bir gösterir misin? Şöyle dön orkestrana. Şarkıya gir abi, dördünü sayıp ne olur. Aynı şarkıya bak bak. O harekete bir bakın bak şimdi. Mahcup etme beni hocam.
Boyu da varmış ha hocanın, o kadar şey değil mi?
Bak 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 bak. Bak. 2, 3, 4. Helal.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Vallahi o gözlere baka baka şahane oldu.
Ben herkes adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Güzel okuyorum galiba hafiften.
Yani bunu yeni anlamış olamazsın herhalde. Senin albümlerinin toplam satışı benim albümlerin toplam satışını.
Ay hadi canım saçmalama, daha neler yok artık, daha neler.
Evet, ben biraz daha mı oldu bilmiyorum. Evet. Ben eskiyim de ondandır. Buyurun Burcu Hanım, çok özür dilerim.
Hayır, asıl hala sizde söz çünkü puanları da almak isterim eğer verirseniz.
O zaman orkestra şefimin hareketiyle şarkının başladığını ve müzisyen abilerimin nasıl güzel çaldıklarını herkes fark ediyor zaten.
Evet.
Bu üçüncü hafta 23 gün sonunda Lale Devri'ne 10-10 puan verdim her ikisine birden. Pınar, iğnelerle ayakta duruyorsun. Bu ses o...
Hala mı ya? Bir dakika bak, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Bu iğne ayağına ben çok ayarım yalnız. Yani. Ha vallahi gülmeyin. Niye, ne yapıyorsun abi, sesin kötü?
Ben gerçekten hastayım.
Hasta da niye hastasın?
Asla asla öyle bir şey olamaz.
Niye hastasın?
Söz konusu bile değil. Ciddi söylüyorum gerçekten de. Hatta yayın öncesi sanırım bir 4 saat önce falan, yani yayından 4 saat önce iğne olmaya gittim ve geldim.
Ha bir şey söyleyeceğim. Niye hastasın?
Hatta bir sağlık ocağında oldum. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum.
Niye hastasın? Niye dikkat etmiyorsun kendine?
Yani bende kronik astım var. O sürekli evet en
O yüzden mi?
Geçer geçer. Şimdi vakit de kalmadı o yüzden.
ufak bir şeyde tetikliyor. Sorun o.
Anladım.